Birlikte yine kuzenimle birlikte bir oyun oynuyoruz. Bunu biliyorsun. Baby in
Yellow.
Evet.
Şimdi başlıyoruz.
Evet. Bazen reklam da çıkabiliyor. Ona siz bakmayın. Bu oyunda hep reklam çıkıyordu.
Bebeğimize bakın. Bebek bak.
Çıkamaya da bilir.
Sen geri mi bizi? Burada bunda bebeğim var. Dur seni. Arkadaşlar bak, bu çok yaramaz birisi. Biz bunu oynamıştık. Tekrar oynuyoruz, haberiniz olsun. Biz bunu şuraya koyalım.
Evet.
Akılsız bu. Değil mi ya?
Evet.
Bak. Şimdi açıyoruz. Bakın. Şimdi alıyorum. Alıyorum. Bakın şimdi kapatayım bak. Ne bak bak bu ne? Bu ne bak? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bak şimdi bebeğe bebeği besleyelim. Bebeği toplayalım. Bebek
Arkadaşlar osuruyor şu an. Altına yaptı.
bence hiç güzel değil. Ben bunu sevmiyorum. Sanki biz be, biz be.
Eğer, eğer yeterse beni çağır, ben videoyu bitireyim, tamam mı?
Allah Allah, çocuk nereye gitti ya? Arkadaşlar bak. Bakın ben size yaramaz demiştim. Göz, gözlerinizi gördünüz mü? Artık bir tane kurtulma vaktin geldi. Bak. Şimdi sen beşiğe koyayım. Ben sana masal kitabı okumam. Bakın. Şimdi yok. Arkadaşlar bakın. Bak. Bir sürü doktor alıyorum. Niye mi? Doktorlar çok tehlikeli. Bir de hoşuma gidiyor. Şimdi beni çıldırtırsa
Bayram şekerleri nerede? Ya nerede? Nerede?
Yahya gelsene.
Efendim?
Arkadaşlar <laughs> bakın gülüyor.
Arkadaşlar. Saç yaptık bebe.
Turuncu saç bu arada. <laughs> Gözlerini <laughs> kapatıp gülmesin diye.
Arkadaşlar.
Gülünce çok korkuyorum. Neyse şuraya atalım. Şimdi oha bakın mesela.
Arkadaşlar.
Bunlar ne? Bak. Bak bu illa tavşan isteyecek. Ben tavşanını vereyim bunun. Kedi gibi ağlamasın sonra. Aa kedi diyor.
Kedi istedi.
Şöyle peluşları alayım.
Da istemeyecekti.
Ya hazıra dursun ki. Hazır Allahu Ekber.
Prens
Evet, size okumayı bakın. Kız
Across the shore,
kıyı boyunca
kıyı boyunca uzak diyarlarda tepsi karının gizli yerine prens.
in distant lands, with dark stars overhead, the prince was fast asleep until a cat jumped on his bed. I found a secret garden, said the cat.
Kaçtılar. Altın baştaki güzel ağaçlara bak.
They walked through the golden garden gate. Look at the pretty trees.
Güzel ağaçlar yol üzerinde yürüdüler.
They walked along the pretty pebble path. Look at the colorful flowers.
Rengarenk çiçeklere bak. Muhteşem. Akan çekmişler yanından geçtiler.
They walked past the fabulous flowing fountain.
Dans eden suya bak.
Look at the dancing water.
Bak bak bak.
Look, look. But the prince didn't like the garden and
Ama ama prens
Prens bahçeyi sevmedi ve ağaçları tekmelemeye başladı.
started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
Çiçekleri kaldı, çiçekleri tuttu ve tüm yaprakları söktü.
He ruined everything for fun. The cat watched on in fear.
Zevk için her şeyi mahvetti.
What a mistake I made, the cat cried out.
Kedi korkuyla izledi. Ne büyük hata yaptım diye bağırdı.
I should never have brought him here.
Kedi onu asla buraya getirmemeliydi.
uyudu mu? Oh, şş, şş. Şş, şş, baksana. Vursam mı ki?
Arkadaşlar burası arkadaşlar. Aa!
Aa, uyandı.
Arkadaşlar. Böyle bir şey var mı?
Oha lan.
Arkadaşlar.
Aa, ben televizyon izlemek istemiyorum valla. Arkadaşlar bakın. Buradan bazen baby Leon'un fotoğrafı yapıyor. Size yüklersene.
Şeytan. Evet, şeytan fotoğrafı.
Bakın burada tavşan var.
T V izle.
Allah'ım yarabbim. Bir dakika ben silahla çalacağım mı? Oy arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız?
Evet, şimdi uyuyabilirsin. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Doktorlar yüzünden öncelikle temizliğe başlıyoruz. Tamam. Öyle. Sonra oturuyoruz arabaya.
Oh.
Arkadaşlar şimdi uyumaya çalışıyoruz. Sonra bebek e, ağlıyor. Geldi. Evet bakın. Ha, ya ya gelsene kuzenim. Arkadaşlar ikinci bölümde ne olacağını söylemiyorum.
Allah'ım ya. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim de. Bebek yok. Bebek nerede diyeceksiniz? Söylemiyorum.
Anne.
Çünkü ben biliyorum.
Bebek yok mu?
Yahya gelir misin?
Lan bebek.
Bebek burada.
Benim de bu şeytan.
Yahya'yı çağır.
Şeytan oyuncağı yapabilir misin ha?
Yahya'yı çağır bakalım. Ebrar Yahya'yı çağır.
Ya ya.
Arkadaşlar bakın üzülüyor.
Gel.
Bebeğini yatağa götürecek.
Hadi bakalım.
Uyu lan. Şöyle şey. Bak şimdi açıyorum buraya.
Sonra şeytan yapabilir.
Ya arkadaşlar yalan söylüyor. Siz bunun dediğine bakmayın.
Tamam.
Şimdi, şimdi Allah'ım yarabbim kapıyı mı açık bırakıyorsun?
Lan oğlum ne?
Bak.
Bebek o üç ya.
Bekle.
Hani?
Bunu açayım.
Nasıl oku bari?
Bunu atayım.
O ne?
Ya ya.
O ne? O ne ya ya?
Bak şimdi.
Onu, onu kim aldı sonra?
Merve abla söyle. Ya ya tekrar uyandırdım. Arkadaşlar. Ben içeride kaldım. Ağzım. Çocuk gülüyor ya, ben korkmaya başladım.
Gayet. Hadi
Niye böyle dönüyor?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu bölümde ikinci, üçüncü dünya ölümü falan onlar falan var. Yani bu video uzun sürecek ya da uzun sürmeyecek. Belki bu videoyu e, geceler bittikten sonra olabilir yani. Şu anda uyuduk, bitti.
Bazı bölüm.
Bazı bölümler işte. Onları yapıyoruz. Onları yaptıktan sonra belki bitebilir. Yani benim de bilginiz olsun.
Baba da bunu verdi.
Arkadaşlar reklama girdi. Ee, kusura bakmayın. Reklam kendi kendine çıkıyor.
Sadece bir ruhumuz kalmış. Bir ruhumuz daha olursa şunu görüyorsunuz değil mi? Bir ruh daha alırsak, bulursak daha doğrusu. Bak şımarığa bak ya. Televizyon, sana bir daha televizyon falan yok. Hadi bakalım. Otur bakayım.
Tuvalet atsana bir.
Tuvalete atacağım. Kapağı alır. Çocuğu at. Ne atamadım ya? Çocuğu. Hayır, nasıl atıyor?
Ver ben yapayım. Şu klozet kapağını kaldıralım. Bebek. Gel. Bak sen sana ya. Bay bay arkadaşlar.
Bakalım.
Arkadaşlar bebek olsun işte.
Ee,
Allah razı olsun abi. Oo! Allah razı olsun abi. <laughs> Yahya ben ne dedim? Yahya ben ne dedim değil mi? Allah razı olsun abi.
Arkadaşlar ben ters tersten video çekiyorum.
Gel bunları.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar şimdi bebeği bebeği nereye koydum? Gel bakayım bebek. Sen burada akıllı uslu dur. Sana şeker vereceğim.
Tamam mı? Al.
Tamam mı?
Alabilir miyim acaba hocam?
Görüşelim.
Ya hocam.
Hı, yok o zaman. Geçti.
Ya yapamam. Ya hocam ya. Hocam ya.
Aa, tamam.
Hı. Çok güzel ama ya.
<laughs>
Anne.
Arkadaşlar Angela oynuyorum. Ya ya bunu.
Ebrar. Ben ona vermeden önce sana vermiştim, hatırlıyor musun? Hayır, sana ilk önce sana verdim hani. Bir tane sana vermiştim, ben sana verdim. Ona vermemiştim.
Ya ya gel. Bak almıyor, alamıyorum. Arkadaşlar alamıyoruz.
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa evet.
Aa, arkadaşlar biz daha bebeği beslemedik.
Ah doğru.
Sen çok güvensiz. Ben sana güvenmiyorum bebek. Seni şuraya asacağım. <laughs> Burada doyuracağım karnını. Bak ya. Şımarık. Dur seni bu buzdolabının içine koyacağım. Aa. Ha, güvenmiyorum.
Hadi kes yap burada.
Arkadaşlar bunda değil. Şunun içinde olabilir mi acaba? Bunun içinde mi? Evet, bunun içinde.
Abi sen burada bekle.
Ne?
Ya ya.
Bak ya. Bak ya. Tövbe estağfurullah. Bak ya. Dur şu bebeği şunu atayım. Kapat fırını. Ha, işte bebe. Şu kapakları kapatayım ben. Şimdi bunu alıyorum. Bunun içine koy. Tamam, koyayım. Bunu biraz açıyorum. Tamam. Pişiyor. Tamam. Ya biberon gibi biberon nerede kaldı? Ne? Ya ya. Ya ya. Biberon yok. Ya ya. Biberon yok. Arkadaşlar biberon yok.
Bebek yok bir de.
Hay bebeği buldum.
Hani.
Arkadaşlar bebek nerede lan? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu, bu videodan bu kadar olsun.
Lan bebek nerede? Bebek kaç.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan arkadaşlar durun. Görüşürüz. Bye bye.
Like, like, like.
Bye. Bye.